Unutmuşum ya. Hayır. <laughs> Yeter artık. Ha, ışık kendiliğinden açıldı. <coughs> Geliyor. Olamaz. Balkondan girip kapı kapandı. Açıl. Aa. Olamaz. Çok yakınlarda. Gelmiş. Açıl. Oh. Açıldı. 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 Aa, o orada. O gelmiş. Açmaya açmaya çalışıyor. Hayır, kapıyı kilitlemem lazım. Açmaya çalışıyor. Ee, tutamayacağım. Kilitleyeceğim. Ah. Kilitledim. Kilitledim. Kapıda kaldı. Kapıda kaldı. Ne oldu? Pislik. Ne yapacağım? Kapının önünde bekliyor bu. Orada. Gitti sanırım. Ay, sonunda ondan kurtuldum. Orada. Onu görmeseydim kapıyı açacaktım ve içeriye girecekti. Bir şeyler düşünüp ondan kaçmalıyım. Bir dakika, şimdi o ne? Hamur slime karışımı bir şey. Hmm, slime yani. O zaman su kullanarak onu yok edebilir miyim? En azından deneyeceğim. Hadi bakalım. Allah'ım lütfen ölsün. Yoksa o beni bitirecek. Heh. Suyu yanıma aldım. Yaklaşma. Sıkarım bak. Sıkarım, yaklaşma bana. Zaten kimse giremez ki. Gitti. Yok yok, ben yine çıkmayayım. Bu bir yerlere pusmuş olabilir. Ay. Ay. Burada. Kaçmalıyım. Hadi bakalım. Denemekten zarar gelmez. Gelmiş. Gel. Gel. İşte bu. Ne oldu? Başardım mı?
Ah! Olamaz. Kapat camı. Ay, ay. Gelmiş. Elim titriyor. Kapıyı açmaya çalışıyor. Dua okunuyor. Buna ne olmuş be? Yüzünün yarısı gitmiş. Kolu yok. Ne hale gelmişsin? Kapıyı kilitledim. Şunun tipine bak ya. Tamam. Madem su sana zarar veriyor, bu işi sonlandırmalıyız. Gir içeri. Lan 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 nereye geldin? Ah, al bunu. Bu iş sonlanmalı. Eriyerek yok oluyor vücudu. Bir tane parçası kaldı. Ne kadar da korkutucu. Şuna bak. Ağzı böyle olan bir canlıdan kaçtım. Boynu çıktı. Geber. Bu ağız çok korkutucu. Bu da ne? Boynunun farklı bir parçası. İyi, ben de niye bir yaratığın vücudunu inceliyorsam. Artık bu lanet bitmeli. Yoksa yakında yaratıklar gibi ben de ölebilirim.